Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an sizin hemen izler izlemez başlıktan bildiğiniz ama eşimin bilmediği bir yere gidiyoruz. Şöyle kısaca bir detay vereyim. İlk defa gittiğimiz bir yer. Benim eşim eski hayran, yani Osmanlı hayran diyebilirim. Hiç normalde dizi kültürü yoktur. Hep haber izler. Ama bu Osmanlı filmlerini çok izliyor. Ve belki biliyorsunuzdur, bu Osmanlı filmlerinin çekildiği bir film seti var. Bozdağ Film Platoları diye geçiyor. Beykoz'da ben eşime dedim ki Beykoz'da bir böyle gezilecek bir yer var dedim. Oraya gideceğiz dedim. Daha önce de piknik için gitmiştik hatırlarsanız. O yüzden çok şüphelenmedi ama bazen acaba diyorum anladı mı? O çünkü kesin araştırmıştır bu film setinin nerede olduğunu falan. Yani ne kadar seviyor diyeyim arkadaşlar. Yani o filmlerde oyun teklifi <laughs> gelse gidip oynayabilir bile. O kadar seviyor. Bu arada tabii ki eşim için değil aslında. Orada at gösterisi olacak. Ok atma deneyimleri oluyor. Tabii yapar mıyız, yapabilir miyiz bilmiyorum. Mesela at gösterisinin olduğu yerde ben bebek arabasıyla giremeyeceğim sanırım. Orada nasıl yapacağız? Yasemin'i kucağıma alacağım. Hep beraber gidip bakacağız. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Yani sizi böyle sıkarak olmayacak. Böyle ana yerleri, <laughs> şaşıracağı yerleri sizinle paylaşacağım. Şimdi ben eşime yolu tarif edeceğim. Bakın şöyle göstereyim. Annem ve Asmin önde. Hatta şuradan göstereyim.
Evet, çağır.
Asmin. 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 Evet, eşim ve Asaf da su falan almaya gittiler arabada tüketelim diye. Öyle bakacağız bakalım nasıl geçecek. Ben heyecanlıyım. Umudum var. <laughs> Bakalım inşallah memnun kalırız.
Burası milli takım antrenman yeri. Kübra sen bizi nerelere getirdin ya?
Bir oku bakalım orada ne yazıyor.
Bozdağ film. Bu an şeye geldik ha.
Nereye geldik?
Nereye geldi?
Kayı Obası.
Evet.
Sürpriz.
Kuruluş Osman'a geldik ya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sana sürpriz yok.
Vallahi ya. Eyvallah.
Ayrıntılar hatitombank.com'da.
Kolay gelsin.
Yolun bittiğinde güvenlikli arkadaşlar yardımcı olabilir.
Teşekkür ederim, eyvallah. Sağ olun.
Şaşırdın mı? <laughs>
Şaşırdım ya.
Sevindin mi?
Sevindim ama eski oyuncular olsaydı iyi olurdu.
Evet.
Vay be.
Yeşil. Burada da tank tung tank tung dedikleri yer erken. Kule bak.
Ay ya. Vallahi ya.
<laughs>
Dum dum değil mi?
Ha. Ay.
Ay çok değişik oldum şu an.
Çok duygulandım.
Kampanyalara katılın.
Ay Asaf olmasın bir çekecektik ya.
Seni düşünür o.
Aa, buradan nereye gidiyor
Frekansları efsane Kasım'a ayarla.
Ee,
Oley be. Paso çekilişi
Burada
Anne.
herkes çıktı.
Erkan Bey, ne düşünüyorsun?
Şu anda Osman Gazi çok yaşa. <laughs> Orhan Bey'im çok yaşa. Oraya geldik.
He. Arkadaşlar gelmek isteyenler olur diye ben size böyle aşamaları göstereyim. Bozdağ Film Platoları diye geçiyor. Şu an kameram da çok kötü, ben göremiyorum ekranı. İlerledik ve güvenlik kısmından arabaları park ettikten sonra bilet alacağız. Böyle bir servis aracı geldi. Buraya bineceğiz, bizi aşağı götürecekler. Evet, araçlara bindik.
Ben herhalde vermeyeceğim yer.
Annem şurada bebişi tutuyor. Benim bebeğim de burada. Eşim de gelecek ama.
Diğerleri normal dediğim fiyat.
Evet arkadaşlar, eşim de geldi.
Aldın mı?
Artık gidebiliriz. Burada arkadaşlar arkalardan ses geliyor. Burada çekim olduğu için bizim de çekmemiz yasak. Bakın buralar böyle kapalı. Aa, koşabilirsin annem, koşabilirsin. Arabasıyla gelmiş. Asaf, koyunlar mı var burada? Ha? Hep arkadaşlar bunların maket olup olmadığını merak ediyordum ama maket değiller. Şu içeri boş ama gerçek taş bunlar. Sen de buradan çıkıyorsun, içine gidiyorsun şöyle. Arkadaşlar her kapının başında güvenlik gibi birileri var. İçeriye kimse girmesin diye. Şimdi eşim oraya giriyor ama giremeyecek bence. Yasak. Oraya da yavaş.
Kral masken nerede kral?
Vay Asaf.
Oğlum bak.
Aa, evet. Ay arkadaşlar insanın tüyleri diken diken oluyor. Tamam anneciğim. Mesela bu kapıların içlerinde ne var ben çok merak ederim biliyor musun? Ay taş gibi, burası kapı değilmiş. Ama kapı gibi duruyor mesela. Şuraya bir bakayım.
Allahu Ekber.
Gel hadi gel.
Taş gibi arkadaşlar, kapı değil aslında. Baktım ama ben hep şunların maket olduğunu düşünüyordum ama maket değil. Aa, burası kapı ama kilitlenmiş, kapalı. Şöyle şu merdivenlerden girebiliyor muyuz diye bakacaktım. Ama yani girsem girerim aslında. <laughs> Ay ne de değişik, ne kadar emek. Şimdi at gösterisine doğru ilerliyoruz. Böyle bakın burada galiba ziyaretçiler için küçük küçük banklar yapmışlar. Şurada ördekler var. Bakın şöyle banklar. Yani bizim normal şehirlerdeki gibi değil. Buranın konseptine uygun yani. Benim kızım burada ne yapıyor acaba? Pamuk gibiler. Yalnız arkadaşlar araştırdım. Buraya gelirseniz buranın restoranı çok pahalı. Yani biz gezmek amaçlı geldiğimiz için at gösterisinden sonra eve gideceğiz büyük bir ihtimalle. Ama şuralar arkadaşlar sanırım ziyarete açık ve ziyaret için de yapmış olabilirler. Burada çekim yapıyorlar mı bilmiyorum. Belki de yapıyorlardır. Ama yani normal bizler için olan kısımları çok yakın. Bakın şu an burada bir yürüme yolu var. İşte bu at gösterilerine doğru. Evet arkadaşlar giriyoruz. Bakın.
Atam Oğuz'un gölgesi. Soluksuz koşan
İzlediniz mi bilmiyorum. Belki oraları hızlı atlamış olabilirsiniz. Eğer atladıysanız mutlaka atlı gösterisini izlemeniz lazım. Zaten Türkiye'de olabilir, ya İstanbul'da ya Türkiye'de, sadece burada böyle bir at gösterisi yapılıyor. Efsaneydi ya. Buraları gezmeyin, oraya gidin diyebilirim. Ama burada apayrı güzel. İşte az önce çekim yapıldığı için bize girmemize izin vermemişlerdi ya. Bakın burada kocaman ziyaretçiler için bir yer yapmışlar. Hatta eski çekim yeri bile olabilir. Çünkü bakın burada kapı falan var. Büyük bir ihtimalle bura eski çekim yeri. Yani belki Ertuğrul zamanı bile olabilir. Ya Ertuğrul ya Kuruluş Osman. Şöyle bakın. Ben arka kamerayı ters çevireyim, göstereyim size. Kısa kısa göstereceğim. Sizi sıkmayacağım. Bakın burada hayvanların otlatıldığı, yeminin verildiği yer. Burada da büyük bir ihtimal kümes hayvanları için. Şurası giriş kapısı. <laughs> Anneciğim de burada. Eşim ve Asaf orada. Bakın size yakınlaştırayım şöyle. Bayrak sevdalıları.
Anahtar nerede?
Burada çocuklar için yani park gibi düşünün. Ahşap şeyler var. Şu an sağ olsun beyefendi bana bir tane açık çadır göster. Giremiyoruz.
Girebilirsin.
Girebiliyor muyuz?
Girelim, sıkıntı yok.
Şöyle, ay çok güzel. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Bakın burada mescit var. Kadınlar için olan bura mı?
Evet.
Şöyle.
Burada masal efendim. Ben çıkayım, siz girebilirsiniz.
Aa, çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada ya tabii izlemeyenler bilmeyebilir. Bakın bu kapıdan birileri geldiğinde davullar çalınırdı. Ve sordum. Bura hala çekimlerde kullanılıyor buralar. Büyük bir ihtimalle daha sakin zamanlarda kullanılıyor. Çok güzel. Yani aslında buraya sabah erkenden gelinip at gösterisinden sonra gidilebilir. Ve arkadaşlar Kayı Obası çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Böyle videolardan sıkılma ihtimali yüksek olan kişiler de var. Saygı duyuyorum. Ama gerçekten böyle televizyondan izlendiği gibi değil. Her ne kadar biz izleyelim diye dekor edilmiş olsa da insan o ruhu birazcık yaşıyor. Ay çok bayıldım ya, bayıldım. Biz Avrupa yakasında oturuyoruz. Anadolu yakasında oturanlar, yani evine uzak olmayanların bence tecrübe etmesi lazım yani. Gelmesi gerekiyor buralara. Çok güzel ya. Şuraya bakın mesela, bakın burada da yine bir film seti yapmışlar. Artık hangi sahneler için bilemiyorum. Bakın giriş kapısı şurada. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Annem ve kızım arkada geliyor. Oğlum ve babası önden gidiyor. Ben ortalarındayım. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.